Şşt, merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Oyun zamanı herhalde.
Gel.
Bagajın içinde mi? Araba bagajın içinde oyun zamanı.
Gel de gel. Anne.
Kızım çıkın oradan.
Ya gidiyor musun?
Kızım çık. Aferin sana. İlkkan sen de çık anneciğim. Orada oyun mu olur bebeğim?
Kapatır mısın?
Wow, çok iyiydin İlayda.
Kapatır mısın beni?
Seni mi? İlayda çekil, abini kapatacağım.
Anne ben ittim ben.
İn sen indin, sen indin.
Gel
Hoşça kal. Korkar mısın?
Yok korkmam.
Emin misin?
Eminim.
Girecek misin sen de İlayda?
İşte ben.
Sen küstün.
Hadi.
Sana hoşça kal. Eğer kapı kilitlenirse ee, şey heyecan yapma, tamam mı? Boğulmazsın.
Tamam hadi.
Hadi bay bay.
Bay bay. Durdurdun mu?
İlayda abi gitti.
Abi.
Ay açalım.
Anne durdurdun mu?
Yok durdurmadım, annem çalışıyor.
Kapat kapat.
Kapatıyorum İlayda, çekil elini. Elini çek İlayda.
Ben
Sen çek elini bak abi, kapatalım. Hop. Açalım mı şimdi? İlkkan nasılsın? Aa sesi çıkmıyor abinin, çekil. Oğlum Uykun geldi herhalde.
Ne? Evet. Bir yerde geliyor musun?
İlkkan burada uyuyacakmış. İlkkan yolculuğu burada yapacaksın herhalde.
Şimdi aracı almaya gelecek şimdi.
Tamam. Hoşça kal İlkkan.
Hadi ya.